علم الإنسان ما لم يعلم.
Kanuni ve anayasal bir görev olarak bugün 90 bin cami, 81 il müftüsü, 922 ilçe müftüsü, 150 bine yakın personeliyle gerçekten bu aziz milletin manevi imarını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sadece yaz dönemi Kur'an kurslarımızdaki çocuklarımız takribi 3 milyona yakın Kur'an kurslarında okuyan çocuklarımız var. Ben öncelikle bu çocuklarımızı bizim Kur'an kurslarımıza, camilerimize, sevgi ve muhabbet yuvalarına gönderen o anne babalara Allah razı olsun, çok çok teşekkür ediyorum. Camilerimizi sevdiren, Kur'an kurslarımızı adeta sevgi merkezi haline getiren o fedakar din gönüllüsü, din görevlisi hocalarıma da canı gönülden teşekkür ediyorum.
Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. En hayırlı iş Kur'an'la insanları buluşturmaktır. Kur'an-ı Kerim'e gönülleri, akılları, Kur'an-ı Kerim'le akılları, gönülleri buluşturmaktır. Dolayısıyla yaz Kur'an kursları işte bu manada hepimizin, büyük küçük şu alanda hepimizin uğrak verdiği, hissesini aldığı, havasını teneffüs ettiği mekanlardır, yerlerdir. Konya'mızdaki 110 bin yaz Kur'an kursumuza devam eden öğrencilerimizin içerisinde Beyşehir'imiz de bu etkinlikle, bu festivalle, bu güzellikle çok büyük katkı sundular. Ben yavrularımızın hepsinin alınlarından öpüyorum.
Toplam 192 Kur'an kursu sınıfımızda 3759 çocuğumuzu ağırladık. Bu çocuklarımızı 4 yaşından 22 yaşına kadar öğreticilerimiz her birisiyle ilgilenerek duaları ezberletmeyi, Kur'an'ı öğretmeyi, ahlakıyla Kur'an'ın ahlaklanmayı öğrettiler. Ve Kur'an'ın tüm çocuklarımız için bir şifa, bir hidayet kaynağı olduğunu göstermeye çalıştılar.
Efendim çok kıymetli.
Kıymetli misafirler, her yıl olduğu gibi bu senede Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlediği çerçevede hem camilerimizde hem belirlediğimiz okullarda Kur'an kursları açtık. Bu kurslarımızda Müftü Hocamız bahsetti. 3759 öğrencimiz eğitim gördü.
Bu kurslarda sadece Kur'an öğrenme değil, Kur'an öğrenmenin yanında dinimizin özü olan güzel ahlak, insana ve doğaya saygı, Peygamberimizin sünneti, vatana ve millete bağlılık, devlet ve bayrak sevgisi gibi milli ve manevi konular işlenmiştir.
Bugün ben emeğe geçen başta ilçe müftümüze, demin hocamın verdiği bilgiden hareketle 2024 Kur'an kurslarımızın kapanış programını şölene çeviren ve hizmetlerinden dolayı yarattığı Beyşehir'deki sinerjiyi bilen biri olarak ilçe müftümü kutluyorum.
Sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime miraç ettim. Geldim. Kulluk edemedim. Affına geldim. Şeriatı, risaleti giydirdim.
Sordum öğretmenime, peygamber ne demektir? Sordum öğretmenime, peygamber ne demektir? Dedi peygamber rehber, elçi, önder demektir.